Herkese merhaba. Ben Sultan Gürpınar, Kütahya Gediz'denim. Altınkent köyündenim buranın. 23 yaşındayım ve lise mezunuyum. Çok erken yaşlarda işe başladım. Farklı işler yaptım emlak sektörü dışında. Yani 18 yaşımdan beri zaten hayalim kendi işimi kurmaktı ve o yüzden de üniversiteye vesaire gitmedim. Gitmeyi de düşünmedim açıkçası. Derslerim kötü değildi ama ben ticarete atılacağım için gitmek istemedim. Yani öyle bir düşüncem vardı. Farklı işler yaptım. Yaklaşık 2 veya 3 ayrı sektörde çalıştım. Buradan kazandığım paraları, sermayeyi, zaten benim pek bir giderim yok, ailemle yaşıyorum. Bu sermayeleri sürekli biriktirdiğim için, harcama yapmadığım için bu iş için kullandım. Bir arkadaşım birazcık destek oldu bu sektöre atılmam için. Bana bazı tavsiyeler verdi. Ben de düşünüp kendim karar verip bu işe girmeye karar verdim. Yaklaşık 2 senedir bu sektördeyim. Ama sadece Kütahya bölgesinde çalışmıyorum. Yakınımız olan Uşak bölgesinde de çalışıyorum. Balıkesir, Bilecik, İstanbul, Kocaeli, Antalya, hatta Samsun'dan da alıp sattığımız yerler oldu. Tek başıma çalışıyorum. Ailem destek gösteriyor ama ailemde daha önce ticaret konusunda bir faaliyet olmadı. Babam bir yerden emekli bir firmada. Sadece kuzenlerim galeri işi yapıyorlar ufak tefek. Onun dışında ben küçüklüğümden beri kendi işimi kuracağım dediğim için bu noktaya gelebildiğim. Bölgesinde esnaflar ve gurbetçiler genelde buradan bir hobi bahçesi alıp tatil gibi vakit geçirmek istiyorlar çocuklarıyla birlikte. Domates, biber ekelim vesaire, bağ olsun burada, gidip gelebileceğimiz bir yer olsun diye. GEDİZ bölgesindeki esnaflar ve gurbetçiler benden böyle bir şey istiyorlar, yer istiyorlar. Hani Muhipler Göleti, Eceköy, Eski GEDİZ ve garaj karşısından, genelde Gediz'e yakın olan bölgelerden yani küçük bir dönüm, 500 metrekare, iki dönüm yerler istiyorlar. Onun dışında şehir dışındaki müşterilerimse yatırım amaçlı yer istiyorlar. Çünkü herkes şunu söylüyor. Bu tarlaları kim alıyor? Yabancılar mı alıyor? Yoksa yani <laughs> İsrail mi alıyor, Katar mı alıyor gibi söylentiler var ama kesinlikle böyle bir şey yok. Çünkü niye derseniz Kütahya bölgesinde zaten şerh var. Çünkü niye? Burada madenler mevcut. Emet ve Hisarcık bölgesinde bor madenleri, Gediz'de kömür madeni ve sizin de bildiğiniz üzere Murat Dağı'nda bir altın madeni çalışması söz konusu ama sürekli halk engellediği için bunu yapamıyorlar.
Öyle olduğu için burada satılamaz şerhi var. Ve yabancı satış yapılmıyor kesinlikle. Kesinlikle öyle bir düşünceniz olmasın yani. Buradan alan insanlar kesinlikle yatırım için alıyorlar. Çünkü ben bu sektöre girdiğimde yerin dönümü 6000 TL'ydi. Şu anda bunun çok üstünde, siz de bilirsiniz ki. Öyle olduğu için insanlar dövize, altına vesaire yatırım yapmıyor kimse. Araba alanlar insanlar var. Yatırım için araba alan insanlar, ev alan insanlar var. Ama bunun ben bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü vergisi de var, arabanın vizesi vesaire, siz de bilirsiniz ki pek mantıklı bir yatırım aracı değil bana göre. Ben tarla üzerine yatırım yapıyorum. Benim hiçbir şekilde altınım, eurom vesairem yok. Ben sadece tarla alıyorum. Çünkü tarla gerçekten kazandırıyor. İnsanların aklına yabancı satışı vesaire gibi düşünüyor ama kesinlikle böyle bir şey yok. Teminatlık da alan firmalarımız var. Onun dışında Kütahya Gediz'de satışlar şu şekilde. Tarla alım satımı şu anda yüksek. Niye derseniz Kütahya bölgesinde yüksek. Çünkü Kütahya biraz daha bakire kalmış bir bölge diğer illerimize göre. Buraya çok geç girildi. Daha keşfedilmemiş bir bölge diyebiliriz. Yeni yeni insanlar geliyor. Ben bir sene sonra burada yerin dönümünün 50 bin lira bantlarında olacağını düşünüyorum. Yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş gelişmekte olan bir yerdeyiz zaten. 2023 yılına nazaran 2024 yılı biraz daha durgun. Niye derseniz faizlerden dolayı, sadece Gediz'de olduğunu düşünmüyorum. Genel illerde de bu şekilde. Faizler yükseldiği için biraz arsa alım satımı durdu. Ama ben bunun açılacağını düşünüyorum. Çünkü arsa kazandırıyor ve yavaş yavaş da açılmaya başladı. Ramazan önü bizim işlerimiz yoğun değildi. Hani atıyorum, rakama takılmayalım ama 2 iş yapıyorduysak haftada şu anda biz 5 iş yapıyoruz ve ben yaza doğru bunun daha da artacağını düşünüyorum. Bize daire konusunda bir durgunluk var bana göre. Ben bu sektördeyim ve bana gelip ev isteyen birçok insan genelde düşük fiyatlarda istiyorlar. Ama GEDİZ piyasası benden istedikleri rakamın çok üstünde. Ve alım gücü çok az. İnsanlar alamıyorlar. Mecburen kiralıyorlar. Ama kiralar da çok yüksek inanın. Bir asgari ücret kadar, belki asgari ücretin yarısı kadar kiralar var. Hani asgari ücret bandında da kira isteyen ev sahipleri var yani. Öyle olduğu için alım gücü de olmadığı için insanlar ev kiralıyorlar. Ama kiralamanın da bir mantığı yok. Çünkü İstanbul'da, Antalya'da kiralanan evlerin kira bedelleri kadar Gediz'de de yüksek kira bedelleri. Çünkü burada 3 kata kadar imar olduğunu söylüyorlar. Genelde müteahhit firmalar, müteahhit hem kendisi yapıp hem kendisi satan firmalar daire satabiliyor. Bunların satışları daha yoğun. Ben çok fazla daire satmıyorum. Dediğim gibi fiyatlar da çok yüksek olduğu için insanların alım gücü yok. Geçen seneki parayla bu sene ev alamıyorsun. Geçen sene aldığın ev fiyatıyla buradan bu sene ev alamıyorsun. Çünkü sürekli olarak fiyat artışı var. Hani anlıyorum müteahhitleri de çünkü Malzeme fiyatı da çok yüksek. Gediz'de 3 kata kadar imar olduğu için, deprem bölgesi olduğu için de ev fiyatları çok yüksek, kiralar da çok yüksek. Bu şekilde ne olur bilmiyorum. Mutlaka hani bir çözüm getirilmesi gerekiyor. Hani ben mantıken düşününce Altınkentliyim dediğim gibi. Altınkent'ten ev almayı buradan daire almaktan daha mantıklı buluyorum. Orada ev yapmayı müstakil, buradan daire almaktan daha mantıklı buluyorum. Çünkü dediğim gibi Gediz'de arsa fiyatları da, daire fiyatları da, daire kiraları da çok yüksek ve Gediz'den köylere göç eden birçok tanıdığım arkadaşım, akrabam var. Kiralardan dolayı ve fiyat yüksekliğinden dolayı. Kadın olarak Gediz'deki ilk emlakçıyım. Hani bütün emlakçılar erkek. Gediz'deki ilk bayan emlakçı benim. Yani ben hiç görmedim ya <laughs> Gediz'de. Genelde bayanlarımız, kadınlarımız kuaför, bujiteri, kıyafet vesaire bunların üzerine faaliyet gösteriyor. Ama ben bilmiyorum, çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum ve severek yapıyorum. Dediğim gibi 23 yaşındayım. 18 yaşından beri çalışıyorum ve ben çok iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum. Kesinlikle korkmayın. Kadın olarak korkmayın kesinlikle. Bu şekilde erkekler gibi bizim de gücümüz var, bizim de aklımız var, bizim de yapabilme kapasitemiz var. O yüzden ben her şeyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Daha iyileri olur diye düşünüyorum inşallah. Hani bütün kadınlarımıza destek olacağımı da tekrar söylüyorum. Hani fikir almak isteyen vesaire olursa mutlaka buradayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.